Ve Dünya Kupası finali başladı.
Cruyff. Karşısında Fox. Cruyff ceza alanına giriyor ve yerde buluyor kendisini. Hakem John Taylor penaltı noktasını işaret ediyor. Evet, oyunun birinci dakikası ve Cruyff'un atağında Hollanda takımı Dünya Kupası'nda penaltı kazanıyor.
Evet değerli seyirciler, penaltının doğuşunu görüyoruz. İngiliz hakem penaltı noktasını gösterdi. Neeskens ve gol. Hollanda bir, Almanya sıfır, dakika iki.
Evet, Neeskens'in penaltıdan attığı golle Hollanda Polonya'ya karşı Dünya Kupası'nın onuncu finalinde bir sıfır öne geçti. Penaltı atışını tekrar izledik.
Hölzenbein. Hölzenbein gidiyor ve düşürülüyor. Evet penaltı. Evet penaltı.
yirmi beşinci dakika değerli seyirciler ve bu defa Batı Alman takımı bir penaltı kazanıyor. Evet, Hölzenbein ceza alanına girdi. Kale sahasına kadar yaklaştı ve izlediğiniz pozisyonda düşürüldü ve hakem John Taylor da penaltı noktasını gösterdi. Evet, Batı Almanya Hollanda mücadelesinde yirmi beşinci dakika ve penaltıyı atmaya hazırlanan futbolcu Breitner. Hakem oyuncuların ceza alanı dışında penaltı atışı yapılabilmesi için yerlerini almasını işaret ettikten sonra Breitner geliyor, vuruyor ve gol. Evet, evet. yirmi altıncı dakikaya girerken Batı Almanya'nın beraberlik golü Hollanda filelerinde. Hollanda bir, Batı Almanya bir.
Evet değerli seyirciler, iki penaltı ve köşeyi bulan nefis vuruşla Breitner'den beraberlik golü Münih Olimpiyat Stadını ayağa kaldırdı. Şimdi durum Batı Almanya bir, Hollanda bir. Ve Hoeneß gidiyor. Hoeneß geçti. Müller gol durumunda vuruyor ve gol. Evet, Kral Müller'den ikinci gol. Kaleci bekledi. Hoeneß böyle daldı. Geçti, vuruşunu yaptı. Bomboş Müller.
Niederlande, Bundesrepublik Deutschland eins zu zwei, Torschütze Müller.
Kaleci Jongbloed bekledi. Müller düzeltti. Köşeye vurdu. Hiç kıpırdamadı kaleci ve top ağları buldu. Almanya iki bir öne geçti Müller'in golüyle. on üç numara Neeskens'e ve Müller'e on üç rakamı uğur getirdi bu maçta. Ama Müller'e gelen uğur biraz daha fazla.